Bu videomuzun konusu günümüzün yoğun elektromanyetik ortamlarında görev başarısı tek bir şeye bağlıdır. Bu da kontroldür. Frekanslar üzerinde kontrol, girişim üzerinde kontrol, görev üzerinde kontrol. Narda güvenlik savunma test ürünleri askeri düzeyde radyo frekans ve elektromanyetik frekans ölçüm sektöründe uzmandır. Bu ürünler durumsal farkındalık, elektromanyetik üstünlük ve kritik görev verilerini gerçek zamanlı olarak sunarlar. Spektrum izleme, yüksek hızlı girişim tespiti, drone sinyallerine ve karıştırmaya yönelik yön bulma fonksiyonları vardır. Bu ve benzeri videolara ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.